Ben Lütfi Özcan, Sivas doğumluyum. TED Ankara Koleji'nden mezun olduktan sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden 1981 yılında mezun oldum. Mezun olduktan itibaren çeşitli inşaat şirketlerinde ve şantiyelerde 2017 yılına kadar çalıştım. Saha mühendisliğinden genel müdürlüğe kadar bütün basamaklarda tam yetkiyle çalıştım. Yaşın ve yorgunluğun da verdiği nedenle 2017'den sonra emekli oldum. 2017 Ekim ayında bir boyun fıtığı ameliyatı oldum. Bu boyun fıtığı ameliyatının asıl nedeni yoğun çalışma temposu ve vücudun kötü kullanılmasıyla doğrudan ilgili. Ne yaptılar bu ameliyatta bana? Ameliyat öncesinde yürüme zorluğu, hareketlerimde ağırlık, denge bozuklukları, ellerimde ve ayak parmaklarımda uyuşmalar vardı. Ameliyattan sonra 4 çift implant kondu boynuma. Ondan sonra da bir ay süreyle eşimin de yardımıyla destekli olarak yürüdüm. Ve doktorun tavsiyelerine uyarak bir ayı geçirdik. Bir ay sonra doktora kontrola gittiğimde ellerimdeki uyuşmanın devam ettiğini görünce senin artık bir şeyler yapman lazım dedi. Ne yaparım dedim. Ya tesbih çekeceksin dedi. Ya da dedi iğne, iplik veya örgü öreceksin dedi. Hayatımda tesbih çekmedim. Örgü zaten doğal olarak hiç bilmem. Ne yapayım, ne yapayım? Vallahi dedi bir şey bulup yapacaksın. Biz yaklaşık bir 7-8 ODTÜ'lü arkadaş, hemen hemen hepsi genel müdürlükten ayrılma, emekli olma. Arkadaşlar her hafta sonu Yıldız'da, Ankara Yıldız'da bir kafede oturur, sohbet ederdik. Sohbetten sonra hep beraber oradaki sokakları gezmeye başlardık. Yürümek de olsun, yeter oturduk derdik. O yürüyüşlerimizin bir tanesinde Ankara'da Yıldız'daki bir hobi mağazasının önünden geçerken ya bura neymiş hiç görmedik falan filan dedik. Girdik içeri dört arkadaş. İçeride baktık uçak maketleri, gemi maketleri, trenler, inanılmaz güzel bir mağaza. Tren zaten benim hiçbir zaman hoşlanmadığım bir şeydi. Uçak zaten mümkün değil. Gemilere bakarken büyükçe bir maket gemi gördüm. Bir İrlanda balıkçı teknelisi. Evelyn Rose. Onu aldık. Aldık ama nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Eve geldim, paketi açtım. Paketin içinden her şey çıktı ama hiç alet yok. Bisturi yok, maket bıçağı yok, zımpara yok, hiçbir şey yok, boya yok. Ne yapacağız, ne yapacağız? Yavaş yavaş maketin başlangıcından itibaren neler ihtiyaç duyduğumuzu görmeye başladık. Bu sefer Maket mağazalarından bunları temin etmeye başladık. Sonra baktık ki bunu bazı özel mağazalar da var. İnternetten de satışları var. Aldık, yapmaya başladık. Yapıştırıyoruz, yanlış yapıştırıyoruz. Bozuyoruz, fazla zımparalamaktan ahşabı daha fazla aşındırıyoruz. Ne yapalım, ne yapalım? Bir bakalım ne, internetten baktık ki YouTube'da güzel bunlarla ilgili nasıl yapıldığına ilişkin ustaların video çekimleri var. Onları izlemeye başladık. Maketi bıraktık. Yaklaşık bir 2-3 hafta onları izledik. Bir şeyler öğrendik. Kursa da gitmedik çünkü hiç bu yaşa kadar da hobim olmadı üstelik. Kendimize bir hobi edinmeye başlıyorduk. Sonra ilk maketimizi yaptık. O basit bir maketi, büyük ama basit maketi. Çünkü makette şöyle bir şey vardır. Maket küçüldükçe zorluk katsayısı artar. Parçalar ufalır, siz zorlanırsınız yapmaya. Maket büyükse daha kolaydır. İlk maketimizi 2,5-3 ayda yaptık. Aslında normalde 15-20 günde yapılacak bir kit idi. Sonra baktık daha böyle bizim daha böyle proje okumaya yönelik biraz da kendimizden bir şeyler verebileceğimiz işlere girelim dedik. Onlara baktık. Bazı maketçileri bulduk Ankara'da, İstanbul'da bulduk falan. Önceleri kitle başladığım şeyleri daha sonra yarım kitlere falan döndük. Sonra da genellikle kendimizden parça yapacak bir takım işleri yapmamız gerektiği ortaya çıktı ve böylece başladı. Sonra bir de baktık bir yerlere doğru gidiyoruz ama nasıl gidiyoruz? Herkes tematik bir şey yapmak istiyor. Ben de istiyorum. Tavsiyeler de o yönde. Dedik ki en sonunda biz Atatürk'le ve Kurtuluş Savaşı ile ilgili gemileri yapalım. Kendimize bir rota çizdik. Hangi gemiler bunlar? Atatürk'ün sağlığında bindiği, kullandığı, içinde yaşadığı gemileri bulduk. Sonra Kurtuluş Savaşı'nda cepheye asker taşıyan, Karadeniz takasından cephane taşıyan, Karadeniz çektirmesine kadar küçük tekneleri de bulduk. Onları da yaptık. Onlar basit de. Daha sonra güzel savaş gemileri çıktı. Nusret Mayın gemisi çıktı. Alemdar çıktı. Sonra Atatürk'ün gemileri çıkmaya başladı ortaya. Söğütlü yatı çıktı, Acar motoru çıktı, Ertuğrul yatı, Savarona yatı. Sonra o dönemin Amerika'ya ilk kez giden bir Türk gemisi, bir transatlantik o dönemin 1930'larda Amerika'ya giden Gülcemal'i yaptım. Yaptığımız gemiler arasında Osmanlı döneminin şirket hayriyesi, daha sonrasının denizcilik işletmeleri, İstanbul şehir hatları vapurlarından Paşabahçe vapuru var, Boğaziçi vapuru var, yandan çarklı hale yolcu vapuru var. Bunların hepsinin güzel bir anlamı var. Paşabahçe hariç diğerleri Kurtuluş Savaşı'nda özellikle Çanakkale'ye kadar, İstanbul'dan Çanakkale'ye kadar asker taşıma işinde kullanılmış gemilerdir. Sonra Atatürk'ten biraz ayrılıyor, Kurtuluş Savaşı'ndan ayrılıyor gibi olurken de madem öyle dedik, nostaljik gemileri yapalım. Bunlar neydi? Bugün olmayan, bugün yaşamayan gemileri, yok olmuş gemileri yapalım dedik. O gemiler, ilk başta başladığım gemi, İrlanda balıkçı gemisi. O nostaljik, o da bugün yok. Artık balıkçı da kullanılmıyor. Daha sonra mesela Nuh'un gemisi var. Kimsenin görmediği, bilmediği, şeklini bilmediği, hayali bir kişinin kendince tasarladığı belli ölçekteki bir gemiyi, Nuh'un gemisini yapmaya çalıştık. Onun ötesinde albatroslar var. Amerikan Albatros gemileri 1800-1900'lü yıllarda üzerine silah konularak gümrük muhafazasında kullanılmış gemiler. İki tane ondan yaptım. Bodrum'un meşhur guleti vardır. Bodrum guleti. Ahşaptır tamamen. Bugün o da yok olmaya yüz tutmuş. Ondan yaptım. Bir de mesela Amerika'daki Mississippi nehrinde çalışan Mississippi gemisi vardır. Yarı kumarhanedir, yarı oteldir bunlar. Onu yaptım. Çünkü o da yok bugün. Ondan sonra Marmara Kancabaşı hem Kurtuluş Savaşı'nda kullanılan bir gemidir. Hem de çok hazin bir hikayesi vardır. Kurtuluş Savaşı'ndan hemen sonra, mütarekeden hemen sonra Yunan esirleriyle Türk esirlerinin mübadelesi sırasında Yunan esirlerini kendi ülkelerine gönderilirken Yunanlılar bir dönemde Marmara'da çok egemen oldukları için iki tane Marmara Kancabaş gemisini yanında götürüyorlar. Mora Yarımadası'nın oralarda bir yere. Ve bizim koruyamadığımız Marmara Kancabaşı onlar Türkiye'den götürdükleri iki taneyle yenilerini yaparak hala Mora Yarımadası'nda deniz ticareti işiyle uğraşıyorlar. Marmara Kancabaşı da yaptık. Türkiye'de kimse bilmez. Aslında Marmara Ticaret Gemisi'dir adı. 15 metre, 16 metre boylarındadır. Ama tamamen ahşap bir gemidir. Çok güzel, çok küçük bir gemidir. Pirinç oymaları vardır. Böylece geldik. 34 tane gemi yaptık. Yani 2017'den 2024, 2025 yılına kadar demek ki 7-7,5 senede 34 gemi. Ortalaması belki uzun oluyor ama hastalıklar girdi, ameliyatlar girdi, yeni ameliyatlar olduk falan. Ara verdik, tekrar geldik, misafir geldi. Çünkü çatıda iş yapıyorum. Çatıya çocuklarım geldiği zaman onlar orada kalıyor. Onlar kaldığı sürece ben içeri giremiyorum. Maket duruyor falan filan. Neticede bugünlere geldik. Ve bunları bir sergide buluşturalım dedik. Ve inşallah 16 Mayıs'ta Türkiye Barolar Birliği konferans salonunun fuayesinde bir sergimiz olacak 8 gün süreyle. Orada sergilemeye Çalışacağız. Hemen hemen hepsi bir bitti. Bir tane kaldı. Tamamen ahşap, hiç boya yok. Eski bir gemi, 1600'lü yılların gemisi. Onunla da son bulacak. Sonu da güzel olacak inşallah. Çok olumlu yorumlar alıyorum. Malzemeleri yaptırdığım, özellikle teknelerin kaidelerini, fanuslarını yaptırdığım yerlerde böyle bir sergi yapılmadı diyorlar. Bütün Ankara'daki resmi, özellikle Çankaya Belediyesi'ne de teşekkür etmek lazım. Çünkü bütün salonlarını verdi ama bizim terminimiz 16 Mayıs'tı. Niye 16 Mayıs? 16 Mayıs Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı, Samsun'a çıkmak üzere İstanbul'dan ayrıldığı tarih. Sergi de öyle başlasın istedik. Çok yoruldum. Belki çok ısrar edilirse sipariş gibi, yani bu siparişi maddi anlamda değil, özel olarak yapmamı istedikleri bir şey olursa ve onun malzemesini de bulabilirsem yapabilirim. Ama çok yoruldum. Çünkü zor, çok zor.